Şimdi sana sadece iki nokta vereceğim. Bu iki noktayla nasıl eğim bulunacağını öğrenmiş olacaksın. Hemen iki noktası bilinen doğrunun eğimi başlığı altında şöyle bir şey yazıyoruz arkadaşlar. Bakın A noktasının bize koordinatları nasıl verilmiş? Sağa doğru x1, yukarı doğru y1 gitmiş. A noktasının koordinatları x1'e y1. B noktasının koordinatları sağa doğru x2, yukarı doğru y2 gitmiş. Dolayısıyla koordinatlar x2'ye y2. Yani biz iki nokta biliyoruz. Kim onlar? A ve B. Ve A ve B noktalarından geçen bir tane D doğrum var. Bakın bu D doğrusunu uzattım. Aslında biz yukarıda eğim anlatırken size bir doğrunun, D doğrusunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıya eğim açısı demiştik. Yani bu D doğrusunun eğim açısı nedir canlar? Alfadır. Öyleyse bu alfanın tanjantı bana neyi veriyordu? B doğrusunun eğimini veriyordu. Şimdi bunları bir kafamıza kodlayalım. Şimdi hocam ne yapacağız o zaman biz? Bu A ve B noktalarını biliyoruz. Öyleyse bizim burada bir tane dik üçgen oluşturmamız lazım. Şöyle yapacağız. Bu Y1'den böyle gelmişiz. Dümdüz uzattık da x2'ye kadar arkadaşlar. Benzer biçimde Y2'den geldik. Böyle uzattık. Şimdi benim burada oluşturduğum bir tane dik üçgenim var ya. Bu dik üçgenin burada x ekseniyle oluşturduğu açı alfa ise yöndeşlikten bunlar birbirine artık paralel olduğu için şuraya da alfa yazabileceğim. Şimdi bundan sonra arkadaşlar şunu düşüneceksiniz. Bizim tanjant alfamız doğrunun eğimiydi ya. Burada da dik üçgenim var hocam. O zaman tanjant alfa neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Öyleyse ben karşı dik kenarı nasıl bulabilirim? Bakın bunu iki nokta arasında uzaklıkta anlattık size. Ben şimdi bu yolu y2 kadar gitmişim. Burayı da y1 kadar gitmişim. O zaman bu aradaki mesafem ne olmak zorundadır? Y2 eksi y1. Zaten buraya yazdım onu. Benzer biçimde bu yolu x2 kadar gitmişim. Burası ise x1 kadar. Öyleyse bu aradaki mesafem ne olmak zorundadır? X2 eksi x1 olmak zorundadır. Ve ben buradaki dik üçgenin artık tanjant alfasını aldığımda karşı dik kenarı komşu dik kenarı oranlayacağım. Yani eğim aslında nedir biliyor musunuz canlar? Doğru ne kadar yukarı çıktıysa ve ne kadar sağa gittiyse yukarı çıkışın sağa gidişe oranı bana doğrunun eğimini verir. Tamam. Şimdi bunu böyle öğrenmiş olduk. Yani aslında formülize etmedik. Şimdi bize iki nokta verilecek ya. Bakın ben mesela şuradaki örnekle size biraz daha anlatmaya çalışayım. İki nokta verilecek. Hocam bu birinci noktam, bu ikinci noktam. Şimdi ben birinci noktadan başlayıp işlem yapmaya çalışıyorsam şöyle yazacağım. Önce y'ler farkı, yani yukarı doğru gidişim y'ler, yukarı ya da aşağı inişim y'ler farkı ya. Önce y'ler farkı, ondan sonra sağa sola gidişim olmalı. Yani 3'ten 5 çıkaracağım. Bakın 3 eksi 5, 2 eksi m yazmalıyım.
Burada dikkat edilmesi gereken en önemli mevzu bu. Ben A noktasından başladıysam y'yi çıkarmaya, yine x'i çıkarmaya da A noktasından devam etmek zorundayım. Mesela şöyle de yazabilirdim. B noktasından başlamış olsaydım 5 eksi 3 bölü m eksi 2 yazmak zorunda kalacaktım. Anlaştık mı? Buraya dikkat etmezsek yanlış yaparız. Yani burası çok önemli. Sıralama. Eğer B noktasından başlıyorsam y'leri çıkarmaya, x'leri çıkarmaya da B noktasından devam etmek zorundayım. A noktasından başlıyorsam y'leri çıkarmaya, x'leri çıkarmaya da A noktasından başlamalıyım. Şimdi benim doğrumun eğimi neymiş? 2'ymiş. Bunu da 2'ye eşitleyebilirim, bunu da 2'ye eşitleyebilirim. İkisinde de aynı sonuç çıkacak. Şimdi yapıyorum bakın. 3 eksi 5 nedir? Hocam 2 eksi 2'dir. Bölü 2 eksi m. 2 eksi m'yi de 2 ile çarpalım isterseniz. Ne olur orası? 4 eksi 4m olur. Eksi, pardon, 4 eksi 2m olur arkadaşlar. Değil mi? 4 eksi 2m. Eksi 2m'yi karşıya alırsam artı 2m olur. Bu eksi 2'yi karşıya alırsam 6 olur. 2m 6 ise m'yi de 3 olarak bulmuş olurum. Şimdi geldik birinci sorumuza. Bakın canlar, burada noktalardan geçen doğrunun eğimi verilmiş ya. Ne yapıyorduk? Eğer birinci noktamız bu olarak kabul ediyorsak buradan y'leri çıkarıyoruz. Yani 5 eksi 4 bölü 2 eksi 3 yazmak zorundayız. Tamam. Bu da doğrumun eğimidir. Buradan bulayım bir sonucu bakın. 1 bölü eksi 1'den ne bulduk? Eksi 1 bulduk. Peki şöyle de yapabilir miydik hocam? Birinci olarak bu noktayı seçersek, yani buradan buraya gidersek 4 eksi 5 bölü 3 eksi 2 yazmak zorundayız. Tamam. O zaman ne olur yine? Eksi 1 bölü 1'den sonucum eksi 1 olur. Yani doğrunun eğimini eğer buradakileri karıştırırsam eksi yerine artı bulmuş olurum. Bu sefer de problem yaşamış olurum. İkinci soruma geldim arkadaşım. Bakın A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi bana verilmiş. Ne yapacağım? Mesela birinci nokta olarak B'yi alalım. B'den A'ya doğru gidiyoruz. Yani M eksi 2, ilk önce y'ler farkı, ondan sonra x'ler farkı. Hocam 3 eksi eksi 1 eşit olmalıdır 1 bölü 2'ye. Şimdi içler dışlar alıyorum. 2m eksi 4 eşittir. Burası 4 çarpı 1'den 4 yapar. Eksi 4'ü karşıya aldım. 2m eşittir 8. Buradan da m'yi 4 olarak bulmuş oldum canlar. Geldim üçüncü soruya. Şimdi bana diyor ki noktalardan geçen doğrunun eğim açısı 45 derece. Şimdi biz doğruyu tarif ederken, eğimi tarif ederken nasıl tarif ettik arkadaşım? Bak şimdi şöyle şöyle yapalım. Bu bizim koordinat sistemimiz olsun. Tamam, acele etme. Burası x, burası y. Şimdi bu noktalardan geçen bir tane doğrum var. Ve bu doğrum da x ekseniyle kaç derecelik açı yapmış? 45 derece. Mesela sallıyoruz. Şöyle bir şey olsun.
Diyelim ki buradaki açıya ben ne yazmak zorundayım? 45 derece. Bunu vermiş çünkü sorun bana. Bu D doğrum. D doğrumda hangi noktalardan geçiyor hocam? Buralardan geçiyor. İşte üzerinde olduğunu söyle. Yani bölgeler çok önemli mi şu anda? Değil aslında ama 1'e eksi 2 diyor. Yani 4. bölgede olduğunu anlayacağım. Ve uygun olsun diye istersen şöyle çizebilirim senin için arkadaşım. Yani kafan burada da karışmasın. Şimdi şöyle bir şey olsun bu doğru. Tamam. Sonra biz buradaki açıya yine 45 derece diyelim. <clears throat> Burası 1'e eksi 2 olsun. Tamam. 1'e eksi 2. İşte A noktası. Bölgesi de tutsun diye uğraşıyorum yani. Burada da yazabilirdik ama burası A noktası. İşte B noktası da burada olsun. A'ya 3. Tamam. Şimdi bu B noktası, bu A noktası. Peki iki nokta biliyor musun şu anda? Evet. D doğrusunun x ekseni ile yaptığı açı, bakın x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı 45 derece verilmiş. Aslında bu doğrunun direkt eğimi nedir diye sorulsa sen ne diyecektin bana? Tanjant 45'tir hocam diyecektin. Tanjant 45 kaç? 1. Peki ben iki nokta biliyorsam eğimi nasıl buluyordum? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Yani doğru yukarı doğru ne kadar gitmiş? Sağa doğru ne kadar gitmiş? Buna bakmak zorundayım. Bakıyorum şimdi 3'ten eksi 2, 3 eksi eksi 2 yazacağım. Bölü a eksi 1 yazacağım. İşte doğrumun eğimi buna eşittir. İçler dışlar aldım. A eksi 1 eşittir 5 çıktı. Buradan da eksi 1'i karşıya aldım. A'yı 6 buldum. Buna göre A 6'dır. Geldim dördüncü soruya arkadaşlar. Diyor ki noktalarından geçen doğrunun eğim açısı 135 derece. Yani bu doğrunun artık yukarıdaki gibi yazmayacağım. Bu doğrunun eğim açısı 135 ise tanjant 135 bu doğrunun eğimidir dostlar. Şimdi 135 derece tanjantı da ikinci bölgeye düştüğü için arkadaşlar bakın biraz trigo bilgisi de vereyim ben sana. Bak bu senin koordinat eksenlerin. X, Y ekseni sen buradan başlıyorsun değil mi? 0 derece. Zaten eğim açısını biz x ekseniyle yaptığı açı alıyoruz ya, mecbur buradan alıyoruz. 0 dereceden başladın, buraya kadar geldin 90, buraya kadar gelsen 180 olur. 135 derece neresidir? Şurada bir yerdedir değil mi? Doğrumuz başlangıçtan itibaren kaç derecelik açı yapmış? 135 derece. Bu aslında ikinci bölgeye düştüğü için arkadaşlar, burada ikinci bölgedeki işaretler neydi? Eksiye artı. Yani birinci bileşen kosinüsün işareti, ikinci bileşen sinüsün işaretiydi hatırlarsan trigonometride. Tanjant neydi? Sin bölü kos demekti. Sin bölü kos nedir hocam? Artıyı eksiye bölersem eksi bulurum. Bu şekilde düşünebilirsin. Yorumlar yani trigonometri ile birleştirirsen bunların hepsini ondan sonra zaten kral olursun yani.
Şimdi tanjant 135 180'e tamamladım. Tan 45'e eşit ama eksi tan 45'e eşit. Dolayısıyla canlar bu doğrunun eğimi eksi 1'dir. Peki eksi 1'i ben iki noktası bilinen doğrunun eğiminden nasıl buluyorum? Hocam yukarı yönlü ne kadar gitmiş? K eksi 4. Peki sağ yönlü ne kadar gitmiş? 2 eksi eksi 1. İşte bu eğime eşittir. Şimdi burasını ne buldum? 2 eksi eksi 1'den 3 buldum. 3 ile eksi 1'i çarparsam eksi 3 olur. K eksi 4 eksi 3 ise canlar, buradan eksi 4'ü karşıya alırsam K'yı da 1 bulmuş olurum. Tamam. Şimdi geldim iki noktası bilinen doğrunun eğiminde farklı bir mevzuyu anlatmaya. Şimdi bana 3 tane nokta veriliyor ve bu 3 nokta bakın A, B, C noktaları aynı doğru üzerinde diyor. Şimdi ben iki nokta biliyorsam eğim bulmayı biliyor muydum? Biliyordum hocam. Bu bir D doğrusuysa bu D doğrusunun eğimi sadece bir sayıdır değil mi? Yani D doğrusunun eğimi sürekli değişir mi? Değişmez. Bu bir doğru zaten yani. Doğrunun eğimi sabit kalır. O zaman ben A ve B noktalarını kullanarak bulduğum eğimi şöyle AB eğimi olarak yazayım. Ben bu iki noktayı kullanarak bir eğim bulabilirim. Ya da bu iki noktayı kullanarak bir eğim bulabilirim. Değil mi? Ya da bu iki noktayı kullanarak bir eğim bulabilirim. Ve bir doğruyla çalıştığım için bu eğimlerin üçü de birbirine ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. İşte buradaki mevzuda da tamamen arkadaşlar ya olayı bilinmeyene doğru yönlendirme şeklinde yapacağız. Bak şimdi örneğimiz bu. Diyor ki bana A, B, C noktaları doğrusal olduğuna göre alfa kaçtır? Şimdi alfa dediği aslında A yani bunu A olarak yazmak zorundaydı. Yani bize A'yı soruyor. Şimdi arkadaşlar ben A ve bunlar üçü de doğrusal olduğuna göre aynen burada söylediğim gibi A ve B'yi kullanarak bulduğum eğimi buradan bir eğim bulabiliyorum. Çünkü hepsi sayı, bize bilinmeyen yok burada değil mi arkadaşlar? A ve B'yi kullanarak eğim buluyorum. Yazdım bak. E, M, A, B. Yani y ekseninde ne kadar yukarı çıkmış ya da aşağı inmiş. Önce onu alacağım. 8 eksi 5 yazdım. Bölü eksi 1 eksi 2 yazdım. Bak sıralamayı karıştırmıyorum. 8'den 5 çıkardıysam eksi 1'den 2 çıkarıyorum. Tamam. Bu benim eğimimdir. Bu benim eğimimdir dostum. Tamam mı? Konuşamadık yani burada. Şimdi B ve C noktalarını kullanarak bir eğim bulabilir miyim? Ya da istersem A ve C'yi kullanarak bir eğim bulayım. Yani bunların hepsinin birbirine eşit olduğunu biliyorum. Bu adam BC'yi yapmış. Biz AC'yi yapalım farklı olsun. Tamam mı? Şimdi A ve C'yi kullanarak nasıl eğim bulacağım? A'dan 5 çıkaracağım. Bak A eksi 5 bölü 3 eksi 2 yapmam lazım. Yazdım. 8'den 5 çıktı 3. Hocam aşağıda da ne var? Eksi 3 var. Burası da A eksi 5 bölü 1. Bu 3 bölü eksi 3'ten ne bulduk? Eksi 1. 1 ile eksi 1'i çarparsak eksi 1 eşittir A eksi 5 çıkar. Eksi 5'i de karşıya aldığımızda A'yı arkadaşlar 4 olarak bulmuş oluruz.
Eğer bize 3 tane nokta veriyorsa ne yaptık arkadaşım? A ve B'yi kullanarak bulduğumuz eğim, A ve C'yi kullanarak bulduğumuz eğime ya da B ve C noktalarını kullanarak bulduğumuz eğime eşitledik. Çünkü bir doğrudan bahsediyoruz. Evet, baktık dik koordinat düzleminde A, B, C noktaları doğrusal demiş sana. O zaman A ve B'yi kullanarak bir eğim bulabiliyor musun? Buluyorsun. Bak 9'dan 6 çıktı. 9 eksi 6 bölü 1 eksi 0 yazdım dostum. Bu doğrunun eğimidir. Ne çıkar buradan? 3 bölü 1 çıkar. Yani bu doğrumuzun eğimi 3'müş. O zaman BC'yi kullanarak da bulduğun eğimin 3 olması gerekiyor. Çünkü noktalarımız doğrusal. O zaman bunu da yapalım. M'den 6 çıkardık. M eksi 6 bölü eksi 1 eksi 0 eşittir 3 yazdım. İçler dışlar aldım dostum. M eksi 6 eksi 3 çıktı. Eksi 6'yı karşıya aldım. Buradan da M'i 3 olarak bulmuş oldum. Geldim 2'ye. Dik koordinat düzleminde ABC noktaları doğrusu olduğuna göre, yani soru mantığını anladın artık. Bunu kendin de yapmaya çalışabilirsin. Ben şimdi gidiyorum. Bak eksilere dikkat ettiğin sürece hiçbir sorun kalmayacak. Önce y'leri çıkardığın sürece de hiçbir sorun çıkarmayacak. 2 eksi eksi 3 yazacağım. Tamam mı? Bölü 3 eksi eksi 1 eşit olmalıdır. BC'yi kullanalım. A eksi eksi 3. A artı 3 yazdım artık. 7 eksi eksi 1, 7 eksi eksi 1, o da 7 artı 1 olacak. Bunlar eğimler. İkisi de birbirine eşit olmalı. Bu tarafta 5 bölü 4 var. O zaman burası da A artı 3 bölü 8 oldu. Şunlar birbirine götürse 2. 2 kere 5 10. 10 eşittir A artı 3 çıktı. Buradan da 3'ü karşıya aldık. A'yı ne bulduk dostlar? 7 olarak bulmuş olduk. Geldik 3. soruma. Şimdi bak bu soruyu sana noktaları doğru üzerinde vererek sormuş. Şimdi ben diyor ki A, B, C noktalarından geçiyorum diyor ve bunlar diyor doğrusal diyor. O zaman sen B noktasının nerede olduğunu biliyorsun. Y ekseni üzerinde. Hocam Y ekseni üzerindeki bir noktanın neyi sıfırda? Sağa sola hareketi olmadığı için apsisi sıfırda. Ordinatı da kendim bir şey yaz. Mesela B olsun. Tamam. B noktasının koordinatlarını sıfıra B aldım. Zaten bana B noktasının ordinatı, yani burada verdiğim B'yi soruyor adam. Şimdi A ve C'yi kullanarak eğim bulabiliyorsun ya, yapalım. 6'dan 1'e 6 eksi 1 bölü 8 eksi eksi 2 yazacaksın. 8 eksi eksi 2. Bu da artı 2 yapar. Sonra B, istersen BC'yi kullanalım. B eksi 6, B eksi 6 bölü 0 eksi 8 yazacaksın. Bak. İşte iki taraftan da eğim buldum. O zaman bunlar birbirine eşit dostum. Bakın 6'dan 1 çıktı 5. Aşağı indim. 8 artı 2 10 yaptı.
Burası b eksi 6 bölü eksi 8 yaptı. Şimdi bundan bunu götürdüğüm zaman burası 2 yaptı. Değil mi canlar? Sonra şöyle yapayım. Buradaki 2 ile bu eksi 8'i götürelim. Burası eksi 4 olsun. Burası artık 1 kaldı. Eksi 4 ile 1'i çarparsak eksi 4 eşittir b eksi 6. Yani içler dışlar çarpımı aldık. Eksi 6'yı da karşıya uçurduğumuz zaman ne oldu cevap? B eşittir 2 oldu. Yani B noktasının ordinatını 2 bulmuş olduk. Geldik dördüncü sorumuza. Bu sefer de arkadaşlar aslında yine aynı mantıkta soru ama C noktası nerede? <clears throat> X ekseni üzerinde. Yani bunun koordinatlarını A'ya 0 yazabiliriz. Çünkü x ekseni üzerindeki bir noktanın ne yukarı ne aşağı hareketi vardır. Yani y ekseni üzerinde hareketi yoktur. O zaman 0 olması lazım onun. Yani ordinatının 0 olması lazım. Şimdi B ve A'yı kullanarak bir eğim bulalım. 3'ten eksi 3'e 3 eksi eksi 3 bölü 0 eksi 8. Bu AB noktalarından geçen doğrunun eğimi. Dolayısıyla bu AC noktalarından geçen doğrunun eğimi de olmalı. Yani 0 eksi eksi 3 bölü A eksi 8 de yazabilmeliyim. Buradan devam ediyorum. Yukarısı 6, aşağısı eksi 8. Böyle devam ettim. Burası 3 oldu arkadaşım. Burası da A eksi 8 oldu. Şimdi burada sadeleştirme yapalım. Bu adam bununla giderse buraya 2 kalır. Bu adam bununla giderse burası eksi 4 kalır. İçler dışlar alırsak A eksi 8 eşittir eksi 4 olur. Eksi 8'i karşıya alırsak buradan da A'yı 4 olarak bulmuş oluruz. Canlar bakın C noktasının apsisi nedir? 4'tür diyoruz. Evet. Şimdi denklemi verilen bir doğrunun eğimini isterseniz bir başka videoda anlatmaya çalışalım. Buraya kadar öğrendiklerimizi bir idrak edelim. Tamam mı canlar? Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.